Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Milli Savunma Üniversitesi başvuruları başladı ve ayrıca sınav yerini değiştirmek isteyen öğrenciler için de sistem açıldı. Bu videomuzda da Milli Savunma Üniversitesi'ne başvuru nereden nasıl yapılır ve sınav yerimi nasıl değiştirebilirim, istediğim yerde sınava girebilir miyim onu görüntülü anlatacağım. Öncelikle ÖSYM aday işlemleri sistemine girdik. Gördüğünüz gibi ana sayfada Milli Savunma Üniversitesi yazmaktadır. Son başvuru tarihi 6 Mart'tır. Ona dikkat edelim. Sınav ücretine zam yapılmadı arkadaşlar. Yine 130 TL deprem sebebiyle geç başvuru döneminde de 130 TL ödeyeceksiniz. Ödemeler e-ödemelerden yapılmaktadır. Hemen başvuruya tıkladık. İlk olarak kimlik bilgilerimiz girdi. Sonrasında adres ve iletişim, onu da onaylıyoruz. Eğitim kısmında onayladıktan sonra sınava ilişkin bilgiler kısmı geldi. Anne baba cep telefonunu giriyoruz. Sonrasında şehit gazi çocuğu var yoksa boş bırakıyoruz. Sonrasında din kültürü sorularını cevaplama durumunu seçtikten sonra sınav merkezi kısmına geliyoruz. Adresimize paralel bir sınav yeri seçtikten sonra alttaki iki kutucuğu da onayladıktan sonra devam ediyoruz. Sonrasında sınav oturumu seçimi var. Sınav zaten seçili. Milli Savunma Üniversitesi 2 Nisan'da yapılacaktır. Onu da tekrar hatırlatalım. Sınav ücretine zam yoktur. 130 TL'dir. Diğer adımları da tamamladıktan sonra başvuru kontrol ve ön izleme dedikten sonra bilgilerimizi kontrol ettikten sonra onayla diyerek başvuru işlemini tamamlıyoruz. Ödeme işlemini de e-ödemelerden, ödeme bilgilerinden e-ödemelere tıkladıktan sonra sınavı seçip TC kimlik numaramızı girdikten sonra kartla ödeyebiliriz. Geldik şimdi de sınav yeri güncelleme işlemine. Sol menüden adres ve iletişime tıklıyoruz. Adres iletişim bilgilerimi düzenlemek istiyorum'a tıkladıktan sonra altta kutucuk çıkıyor. Burada adres ve ikametgah önemli değildir arkadaşlar. Rastgele bir adres yazabilirsiniz. Sonra da sınava girmek istediğiniz ili seçiyoruz. İlçe seçtikten sonra bilgilerimi güncelle diyerek güncelleme işlemini tamamladık. Sonrasında yine başvuru sürecindekilere tıkladıktan sonra adres ve iletişim kısmındaki kutucukları değiştirmemiz gerekiyor. Adres ve iletişime yazdığımız il ve ilçeyi seçtikten sonra sonraki adımda sınav yeri bilgilerinden sınav yerini istediğimiz ili seçtikten sonra diğer adımları da tamamlayarak başvuru kontrol ön izleme sonrasında onayla diyerek de güncelleme işlemini tamamlamış oluyoruz. Artık o ilde sınava girebiliriz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Merak ettiğiniz sorular varsa videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.